Herkese selamlar. Bu videoda yanı başımda bulunan Game Garage'ın Super yedi bin isimli hazır sistemine yakından bakacağız. Canlı canlı oyun testlerini gerçekleştireceğiz. Bu video ile birlikte daha çok hazır sistem inceleme videoları gerçekleştirmek istiyoruz. Bundan dolayı sizin de destekleriniz oldukça önemli. Kanalımıza abone olabilir, videoları beğenebilir, videolara yorum atabilirsiniz. dört bin serisine süper ekran kartları da geldi. Hem sistemin isminden de anlaşıldığı gibi hem de başlıktan da gördüğünüz gibi R T X dört bin yetmiş süper ekran kartı bulunuyor. Şimdi hızlıca hangi bileşenler bulunuyor bu sistemde, buna yakından bakalım. İşlemci tarafında A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcisi bulunuyor. Bu işlemciyi birçok farklı hazır sistemde görebiliyoruz. Özellikle de fiyat performans anlamında oldukça başarılı. Biz kendi test sistemimizde de bu işlemciyi kullandığımızı belirtelim. Maksimum boost ile birlikte beş gigahertz'e kadar ulaşabiliyor. otuz iki megabaytlık da ön belleğe sahip. Anakart tarafında Asus Prime A altı yüz yirmi M K anakartı bulunuyor. İşlemciden de anlaşıldığı gibi anakartımız D D R beş bir anakart, yani güncel sistem olduğunu söyleyebiliriz. Üzerinde bir adet P C Express dört X dört M iki S S D yuvası bulunuyor. iki RAM slotuna sahip, maksimum altı bin dört yüz megahertz'e kadar RAM desteği sağlamakta. RAM demişken bellekler ise X P G Lancer Blade modeli iki çarpı on altı toplam otuz iki gigabaytlık bir RAM kapasitesine sahip. Bu bellekler ise beş bin altı yüz megahertz hızında çalıştığını altını çizelim. Ve geldik ekran kartı tarafına. Ekran kartında ise Inno üç D R T X dört bin yetmiş Super ekran kartı var. on iki gigabayt yüz doksan altı bit G D D R altı ekran kartı. Sistemde bulunan R T X dört bin yetmiş Super ekran kartının tasarımı Inno üç D R T X dört bin yetmiş ekran kartıyla aynı. Herhangi bir şekilde tasarım değişikliğine gidilmemiş. Depolama tarafına baktığımız zaman Nitec N V iki bin beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D bulunuyor. Ancak burada anakartın P C Express dört desteklemesi, ancak sistemde bulunan S S D P C Express üç desteklemesi, yani anakarttan alabileceğiniz maksimum performansı bu S S D ile alamıyorsunuz. Ancak Game Garage'ın sistem sayfasında özelleştirmeleri seçerek farklı M iki S S D'ler kullanabilirsiniz. Crystal Diskmark sekiz üzerinden yaptığım testte saniyede iki bin üç yüz on beş megabayt okuma, saniyede bin dokuz yüz on altı megabayt yazma hızlarına erişebildik. Anakartında desteklediği gibi P C Express dört destekli bir M iki S S D ile güncellemek daha mantıklı olabilir. Zaten sistem tamamen güncel bir sistem. D D R beş sistem olduğundan dolayı P C Express üç destekli M iki S S D biraz burada düşük kalabilir. Hatta kalıyor. Belki burada bir değişiklik yapabilirsiniz. Ve geldik kasaya. Kasa X P G K Mesh Kyber modeli. Bu modelin içerisinde dahili bir şekilde yedi yüz elli watt seksen plus Gold sertifikalı güç kaynağı bulunuyor. Sistemi bu şekilde satın aldığınız zaman güç kaynağı oldukça yeterli seviyede. Kasanın ön tarafında da gördüğünüz gibi üç adet rainbow aydınlatmalı fanlar mevcut. Arka tarafta egzoz fanı olarak da bir fan bulunuyor. Ancak bu fanda herhangi bir şekilde aydınlatma mevcut değil. Kasanın ön tarafı tamamen mesh yapıda. Bu da sistemi soğutma noktasında oldukça faydasını göreceğiniz detaylardan bir tanesi. Kasanın ön tarafı tamamen hava alınacak şekilde tasarlanmış. Birçok kullanıcı için oldukça faydalı. Özellikle önümüz yaz ve yaz aylarında sistem gerçekten yanacak derecede ısınan P C'ler olabiliyor maalesef. Bu üç fana ek olarak mesh yapılı olması güzel bir detay. Üst tarafına baktığımız zaman burada mikrofon, kulaklık girişi, üç adet U S B portu, reset tuşu ve güç tuşu mevcut ve üst tarafta da şöyle takıp çıkartılabilecek mıknatıslı bir filtre var. Toz tuttuğu zaman çıkartıp rahat bir şekilde temizlik yapabiliyorsunuz. Yan tarafı, yani bana bakan tarafta temperli cama sahip. İçerisi oldukça net bir şekilde gözüküyor. Herhangi bir şekilde sorun yok. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan gelin canlı canlı oyun testlerine geçelim. Evet, ilk oyunumuz Valorant dedikten sonra öldük. İlk olarak iki K çözünürlükte test ediyoruz. Sonrasında bin seksen p'yi alacağız. Elbette birçok kişi Valorant'ı ve Valorant gibi F P S oyunlarını bin seksen p'de tercih ediyor oynamayı. Elimizdeki güçlü bir ekran kartı ve bundan dolayı da test etmek istediğimi söyleyebilirim. Ya bu silah Vandal'dan bana daha faydalı geldi. Yani sekmiyor gibi geliyor bana. Bilemedim Altan. Değerlere baktığımız zaman gerçekten <laughs> gözler bayram ediyor. Beni vuracak galiba ama o tarafta da varmış adam. Maksimum yedi yüz altmış sekiz, ortalama dört yüz doksan üç, minimum üç yüz F P S aldık. Aa, yukarıda mıydı o? Soldan da geldi. Şu tarafta var gibi. Ben kaçıncıyım? Vay, üçüncüyüm ya. Şaka maka. Ah be. Göz göre göre gittik. Ah, yine aynı adam vurdu beni. Nazar değdi. altıya kadar düştük galiba. Evet. Öl artık ya. Oo. O da bu mermi değiştiriyordu ya. Arkadan bile vuramadı adam beni. Şöyle bir bin seksen p'yi almak istiyorum bakalım. Yani işlemciye dayalı bir oyun olduğundan dolayı. Uf, o neydi be? iki K çözünürlükte maksimum tarafta böyle siyah ekranlarda dolayı yedi yüzleri çıktı. Aslında gerçek F P S'i şu an gördüğümüzü söyleyebiliriz bin seksen p'de. Birçok kişi bin seksen p'de oynuyor. Ya şunu vursaydım ya. Ya bırakın benim peşimi ulan. Üçüncülükten nerelere geldik? Arkada da var. Onu da vursam müthiş olur diyecektim ama filmlerdeki gibi o saniye maalesef olmadı. Maksimum altı yüz on iki, ortalama dört yüz seksen, minimum üç yüz otuz dört F P S oldu. Ya gözünüzü seveyim ya. Hanginizi vuracağız biz ya? Abi kaç tane var? Şunu vuracağız şimdi.
Ah be. İşlemci sıcaklığımız seksen üç. Ekran kartı sıcaklığımız ise elli derece seviyesinde, altmış dereceyi görmedik Valorant'ta. Valorant'ı burada bırakalım. Evet, Call of Duty'ye giriş yaptık. iki K çözünürlük, ultra grafik ayarları, D L S S kapalı, R T X dört bin yetmiş Super dört K destekleyen bir ekran kartı ancak maalesef ki dört K monitörüm yok. Bundan dolayı maksimum iki K olarak öleceğim sandım bir anda. <laughs> Bombayı da atamadık ki. Ne tarafa gittiler ya bunlar? Ah. Ah. Öleceğim galiba. Uf. İki tane mi aldım ya? Ne oluyor? Uf, bir tane daha aldık. Ah be, ah be. Göremedim bir anda. Sol tarafta değerleri görüyorsunuz ama yine belirtmek gerekirse maksimum yüz seksen bir F P S, ortalama yüz elli üç, minimum yüz yirmi iki, iki K çözünürlük, D L S S kapalı, ultra grafik ayarları, ultra olduğunu altını tekrardan çizmekte fayda var. Güzel öldü. Ah, ah be. Gördüm de vuramadım. İşlemci sıcaklığımız stok fana göre şu anda normal sıcaklıklarda diyebiliriz. seksen yedi seksen altı derece. İşlemci kullanımımız da ortalama yüzde otuz, yüzde otuz beş civarında değişkenlik gösteriyor. Lan öldüremeyeceğim sandım. Bir de niye dürbün açıp kapandı ya? Basamadım demek ki. Orada. Çok güzel. Evet. <laughs> Bu da çok güzel oldu. Hazır ölmüşken şöyle ayarlardan D L S S'i açalım. Evet, D L S S'i açtık ve gördüğünüz gibi adam geliyor. Nasıl öldü o? Aa, bombaya adam oturdu. Yine öleceğim gibi bir his var. Öldüm zaten. Her neyse, D L S S kalite modunu açtıktan sonra F P S'lerde oldukça yükselmeyi gördük. Ah be, oturdu. Yattı pardon. Maksimum iki yüz yirmi altı, ortalama iki yüz dört, minimum yüz seksen beş F P S oldu. D L S S oldukça iyi şekilde çalışıyor ve her geçen testlerde de bunun üstüne koyuyorlar. Yani Forza Horizon beşteki gibi bir saçma sapan bir değer görmüyoruz. En azından o D L S S farkını hakikaten anlayabiliyoruz yani. Ya birisi mikrofon açmış, affedersiniz. Bu da beni nasıl vuramadı ya? Bir tane eleman var bizim takımda. Bak ya abi, mikrofonunu kapat ya da. Ben oyundan geliyor sandım. Meğersem Adamın mikrofonu açık ve saçma sapan üflemeler yapıyor. D L S S açtıktan sonra şurada bir adam var. Orada bir adam var. Duman'ın şarkısı var ya. Ekran kartı sıcaklığımızda ortalama yüzde dört, yüzde üç seviyesinde bir düşüş mevcut. Yani altmış yedi derecelerden altmış üç, altmış dörtlere düştü. D L S S gerçekten bu oyunda hakkını veriyor. Gayet tatmin edici F P S'ler olduğunu söyleyebiliriz. iki K çözünürlük ultra grafik ayarlarında. <laughs> İntikamını aldı kim aldıysa artık. Üçünden biri vurdu beni. Yine bana gelmesin bak. Ya yok ya, gözünü seveyim ya. Sürekli bana rast geliyor. Hani böyle gidecek gibi duruyor. Evet, öldük ve bitti. Evet, bir sonraki oyunumuz Spider-Man Remastered. Bu oyunu oldukça seviyorum. Özellikle de görev haricinde şehirde gezinmek gerçekten müthiş. Ekran kartı sıcaklığına baktığımız zaman henüz altmış dereceyi geçmiş durumda değil. İşlemci sıcaklığına baktığımız zaman ise seksen yedi seksen altı derecelerde. Ortalama on iki gigabaytlık bir RAM kullanımı olurken maksimum yüz kırk sekiz, ortalama yüz on iki, minimum yetmiş yedi F P S aldık. iki K çözünürlük, D L S S kapalı, yüksek grafik ayarlarında oynadığımızın altını çizelim. Aa, oyuna bak. <laughs> Lan evin içinden geçiyorlar. Ne oluyor abi? Allah Allah. Ah ah. Kaç kaç kaç. Ya abi o adam. Uf. Uf. Kaç, öleceğiz ya. Aslanım kaç lan. Orada işimiz bitmedi ama ya. Ki hala vuruyor ya. Öleceğiz, bir şey değil. Olaylar olaylar oldu. Maksimum F P S'imiz iki yüz on bir oldu. iki K çözünürlük, yüksek grafik ayarları, D L S S kapalı. Bakalım D L S S açtığımız zaman nasıl bir fark olacak? Evet, D L S S kalite modunu açtık. Değerleri sıfırladım. D L S S performansında elbette bir artış var. Yani bunu da bir düzeltmişler gibi geldi bana. Forza Horizon beşi denemek istiyorum ama orada D L S S gerçekten çok berbat çalışıyor. Yani çalışmıyor desek daha doğru. Aylardır herhangi bir şekilde düzeltmede olmadı. Maksimum iki yüz yirmi sekiz F P S'e ulaşırken ortalama yüz otuz iki, minimum doksan F P S oldu. Yanlış hatırlamıyorsam D L S S kapalı iken minimum yetmiş F P S olması lazım. İşlemci sıcaklığına baktığımız zaman seksen beş derece, bu da stok soğutucu ile birlikte oldukça normal sıcaklık değeri olduğunu söyleyebilirim. RAM kullanımımız D L S S açtıktan sonra yani bir gigabayt kadar yükselme oldu. Süper ekran kartı sistemdeki işlemci ile birlikte gerçekten başarılı bir işbirliği içerisinde olduğunu söylemek yanlış olmaz ekran kartı için. Evet, Spider-Man'i de burada bırakalım. Değerler bu şekilde. Uuu.
Evet, sizler sistemi nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yine sistem linkine de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Buna benzer sistem videolarının daha sık gelmesi için çabalıyoruz. Umarız planladığımız gibi gider her şey. Ek olarak R T X dört bin yetmiş ve dört bin yetmiş Super ile birlikte bir farklı video da yapmak istiyoruz. O da yakında gelecektir. Videoları kaçırmamak için bildirimleri açabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Pekala, o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.